Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz.
Ne?
Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda yine dolu dolu çok güzel şeyler yapacağız. Oyun gemisi inekleri toplamış etrafına. <laughs>
Ana getirdim hocam. Buradalar.
Evet arkadaşlar, ahır yaptık.
Karşıki köyde iki tane koyun var. Onları da getireceğim kanka bu arada sonra.
Ha şurada mı? Ha tamam. Ee, buraya bir ahır yaptık arkadaşlar. Ahırın videosunu izlemek isterseniz ZaMazinGo kanalından, Erkan abinin kanalından izleyebilirsiniz. Ben aşağıya zaten link de bırakacağım sizler için. İzleyebilirsiniz. Ne oldu abi? Düştü.
Ben, sen içeri götür diyecektim ya.
Ha getir getir. Şurayı kır abi, arka tarafı da. En arka gitsin bunlar. Ses yapmadan sıra sıra. Aa inekler. Aa bunu niye umursamadı? Gel lan buraya inek. Yürü lan içeri.
Ya böyle. İlla mö dilinden mi anlıyorsunuz?
Abi inekler de çok avel duruyor ya.
<laughs> Gelin çocuklar.
Gerçekten. Gidin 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 gidin. Bak o ada abiniz bir şey verecek size. Git. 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 Bu arada arkadaşlar like atmayı lütfen unutmayın. Yapıştırın like'ları. Güzel. Şimdi tam bu arada ahırımız çok güzel oldu arkadaşlar. Dediğim gibi siz de dünyanızda böyle bir ahır yapmak isterseniz kesinlikle Oyun Gemisi videosunu izleyin. Daha doğrusu ZaMazinGo kanalından yani. Ben Oyun Gemisi'nim de arkadaşlar siz anlıyorsunuz. Şimdi abi orada koyunlar var. Ben de o zaman gideyim şey getireyim. Davuk.
Tavuklar buğdaya mı bakıyor kanka?
Ha, e, şeye tohumu abi.
İstiyorsan tavukları ben getireyim. Sen inek şey koyunları getir. Hangisini diyorsan.
Olur abi, hiç fark etmez abi, ben şuradan o zaman.
Zaten yan yanalar kanka.
Tamam.
Gel gel yan yanalar doğru ya.
E, üstünde şey var mı abi?
Sen beni takip et.
Çit.
He?
Çit var mı üstünde?
Ee, yok dur alayım gelin bekle. Benim depoda vardı.
Ha var mı sende? Tamam okey, süper.
Hı hı.
Nice. Şimdi arkadaşlar ikişer tane olması yetiyor bize. İkişer tane olursa onlar böyle katlaya katlaya biz büyüteceğiz. Bu arada gece mi oluyor? Oğlum gene gece oluyor. Nasıl oluyor lan bu iş? Arkadaşlar günler hızlı geçiyor ya burada. Minecraft dünyasında hemen gece oluyor.
Ne harbiden lan? Yata yata bir hal oldum. Aha akşam oldu hocam. Ben bir uyuyayım.
Bu arada bir on dokuzda bilmeyenler için önceden bunu eklentiyle yapıyorduk. Bir kişi yatınca sabah olmasını. bir on dokuzda böyle bir nimet var. Onu kullanıyoruz. Bir önceki bölümde sormuştuk, sağ olun bilgileriniz için. Bak bu gece boyunca uyunuyor diyor, bir uyuyor. Onu bu şekilde halletmiş olduk. Hoppa, tertemiz sabah oldu. Aha burada tavuk var. Bu arada şey yok bizde. Neydi onun adı? Patlıcan. Patlıcan ne alaka oğlum? <laughs> Minecraft'ta patlıcan.
Havuç mu?
<laughs> Havuç ve patates olmadığı için arkadaşlar şu domuzcukları getiremeyeceğiz. Bir tane de trader gelirse eğer onun artık yanındaki lamaları öldürüp ondan kayış mayış düşürüp öyle getiririz. Şimdilik üç tanesini getirsek yeterli. Ben o zaman koyunu getiriyorum abi. Koyunlar arkadaşlar niye böyle bakıyor ya? Şaşı lan koyunlar ama dışarı doğru şaşı, içeri doğru değil. Bu arada bugün ne yapacağız? E, menümüze ne var diye soracak olursanız köy bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Köy bulup üzerimizdeki eşyaları artık elmasa çevirmek, kullandığımız eşyaları elmasa çevirmek istiyoruz. Birazcık daha hızlı gelişmek için, çünkü demirler artık yormaya başladı. Gelin çocuklar içeri. Aferin. Geçin maymun. Kalın. Tamam, güzel. Onları ne yapıyorsun ha?
Gelin lan böyle.
<laughs> Ya,
Bunlar kravatlı tavuklara benziyorlar kanka. Kırmızı da kravatları var.
harbi ha, alttaki ibikleri aynı krava benziyor.
Trump, Trump gibi değiller mi bunlar şu anda? Baksana.
Aha yumurta çıkardı.
Allah yol üzerinde.
Giderken, vallahi giderken aldım.
<laughs> Yürürken.
Ha, şu kenardan bir kenardan abi, kenardan.
E, üze-
Kenardan yol atın bakalım çıkacaklar mı oraya.
Heh, ben de üzerinde toprak var mı diyecektim.
Allah'ını seven üzerine toprak atsın. Çıkayım dur bakayım şuraya bir.
Gel lan tavuk.
Çıktı mı lan? Aga be çıkmadı. Bakalım oyun gemisinin arkadaşlar.
Lan bir anda var ya bütün dikkatini dağıtıyor ya, inanılmaz.
Evet, araya biraz mesafe koyunca öyle oluyor abi bu arada. Aa, uçuyorlar reisler. Lan oğlum düşme. <laughs> Düştü ya.
Geldi geldi.
Atla abi, süper. Nice. Beklediğimden kolay oldu abi bu.
He.
Ben uğraşırız falan diyordum baya. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk tur.
Yemliyoruz bunları.
Aynen bir tur yemleyelim bakalım. Bismillah diyoruz arkadaşlar.
He, o da doğru.
Serimizin ilk çiftleştirmesini yapıyoruz. Koyunlar. İnekler şöyle dört tane gelmiş bu da. O da güzel. Hoppa. Aa, bir tane bızlık çıkmış küçük.
Nüfus artışı.
Ha, nüfus artışı abi. Çıktı mı lan buradan? Çalışmayan var mı aranızda? Oğlum. Ha nerede? Ha çıktı tamam. altı tane oldu bile abi. Oyun gemisi de yukarıdakileri yemliyor. Hoppa.
Bizlük çıkartırım ben bir tane. Aha çıkarttılar kanka.
Ha ha. Ha ha.
İki tane tavuk yumurta var.
La küçükler çok tatlı ya. Yumurtada fıs çıktı.
Ha çıkmadı.
Güzel tamam. E, ahırımız böylelikle arkadaşlar resmi olaraktan tamamlanmış bulunmakta. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel tatlış tatlış bir tarlamız var. Hem de otomatik. Toplaması otomatik yani şey. Ee, onun dışında bir tane de ahırımız var. Ha bu arada bak şimdi basınca gördüm. Arkadaşlar bir tane olta geldi. Bakın size yemin ediyorum. Erkan abi oltasını atıp balık tutuyordu. Ben de dedim ki ben de gideyim hadi atayım dedim. Oltaya attım arkadaşlar. Birinciye bir tane şey çıktı. Morina çıktı. Bunları pişirdim bu arada. İkinciyi bir çektim. Bu olta çıktı. Yani acayip büyük şans. Bir tane örs yapıp onu bir oltayla birleştirip full canlı yapacağım. O yüzden çok fazla kullanmıyorum. Acayip tatlı oldu. üç dakika dört dakika falan uğraştım toplam çekmeye. Bakın bu kadar eşya geldi. Şimdilik bayağı iyi.
Bak benim attığım olta da sende kanka bu arada. Ben de benim oltayı sana attım. Ben e, Minecraft dünyasında üç gün dört gece falan üç dört gece böyle e, uğraştım. Yani bitti. Yani kırıldı neredeyse. Sadece balık geldi bana.
Vay be. Yemin ediyorum üç dört dakika arkadaşlar.
Bir de kase.
üç dört dakika uğraştım. Yani çok ama çok büyük şans ya. İkinci çekmeye bu oltanın gelmesi acayip büyük şans. Vallahi şanslıyız. Yapacak bir şey yok. Bari burada şanslı olalım be. Neyse şunları da pişmiş pişirdim. Bunları da yeriz. Omega beş yenur. Harbiden omega beş ama. Şimdi ne yapıyoruz? Bize köy lazım arkadaşlar. Köy bulmamız lazım. Köylülerle takas yapmamız lazım. Ve eşyalarımızı elmas yapmamız lazım. Yani gidip şimdi madende bayağı vakit harcamaktansa elmas eşyaları köylerden almak bana her zaman daha kolay gelmiştir. O yüzden yola koyulalım oyun gemisi. Bugün rotamızı sen vereceksin abi.
Hedefimiz.
Oyun gemisini takip ediyoruz arkadaşlar.
Heh.
Nereye derse istersen önüme de, sola de, arkaya de, sağ, nereye dersen, canın nereye istiyorsa.
Kanka şu arka taraf sanki dağın arka tarafı böyle ormanlıktı.
Dağın arkası.
Sol tarafta zaten ladin ormanlıydı böyle.
Ha şur ormanı, şu, şu, aynen şuradan geldik arkadaşlar.
Ormanlıktan değil de.
Burada bir şey yok gibiydi. Ee, ben de bu arada şu dağın arkasındaki şeye baktım.
Aynen şu nehir mı geçti?
Yağmur ormanı tarafına baktım. Orada da pek bir şey görünmüyordu. Dediğim gibi iki yönümüz kaldı. Şurada değil de bu dağın arkası mantıklı. Çünkü niye? Kocaman dağ var. Arkası da herhalde boş olmaz yani. Tam arka istikamette ama biz evin arkasından gidiyoruz.
Ha gidilebilir oradan kanki.
Ha, okey tamam tamam. O zaman arkadaşlar birazcık yemeğimiz var. Demir alalım. Demir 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 lazım. Birazcık demir lazım.
Aa dur ben almadım demiş.
Gerçi aa, bende demir yokmuş. Sende demir var mı abi?
otuz tane falan var galiba kanka, bakayım bir.
Tamam okey, çünkü onunla şey yapacağız abi.
otuz, yirmi dokuz tane var.
Balta yapmamız lazım. Bol bol ağaç keseceğiz bu bölümde çünkü.
Okey, let's go arkadaşlar. Maceramız, aynen maceramız başlıyor.
Survivor başlasın.
Maşallah dip, dik, sarp, toprak alan, kayalık da der burası. Şöyle ama tabi ben çıktım abi tepeye. Bakalım bu tepede ne var? Tepe düz.
Papatya bahçesi.
Güzel abi. Sen neredesin abi? Abi bu arada abi şeyimizi unutmayalım bak burayı. Bura kaç? Eksi sekiz yüze iki yüz. Eksi sekiz yüze iki yüz.
Ha, dur lan, doğru.
Çete yazayım abi ben, unutmayalım. Sonra lan bizim yer neredeydi olmasın. Burayı da kaydetmemiz lazım. Aslında buraya bir haritada olur ya. Bir ufak harita yaparsak o da olur. Ya da bir not defterimiz olsa o da olur. Aa!
Ne oldu?
Oha abi! Yemin ediyorum dibimizde köy varmış. Aa bak Erkan abi şu Erkan abi şuraya da bak.
Şaka yapıyorsun. Ciddi misin oğlum?
Bak yemin ediyorum Erkan abi şuraya doğru gidelim demişti arkadaşlar. Ben de çıktım öyle. Dedim ki hani bir şey yapalım. Neydi onun adı? Tavuk mavuk bulursak bir kitap mitap yapabilir miyiz diye şu tarafa doğru baktım. İnanılmaz ya.
Nerede hani ben niye görmedim?
Abi ileride çank yetmiyor mu sende? Oha lan çok yakın. Abi bir şey diyeyim mi sana? Lan keşke bu tarafı az daha gitsek buraya kurulurmuşuz ha. Yani biz şurada falan başladık arkadaşlar. Oradan buraya doğru geldik. Şu tarafa doğru gelsek direkt köyü bulacakmışız ha. Vay be, çok iyi. Bayılıyorum ya böyle spawn olduğum yerin yakında köy olunca bayılıyorum ya. Gel gel oyun gemisi. Ne lan gri koyun falan.
Heh. Dur ben seni daha yeni buldum biliyor musun bu arada? Dur bekle.
Ha ben senin arkandaydım <laughs> abi. Seni takip ediyordum ben. Tam karşımızda bak. Karşımızda değil mi lan? Aynen tam karşımızda.
Oha oğlum bu nasıl şans lan böyle? Biz o taraftan geldik kanka. Nasıl görmedik biz bunu bu arada?
Oradan değil abi. Tam ters taraftan geldik biz.
Bunun birazcık daha sağ meyilinden geldik ama doğru.
Yok yok abi şuradan geldik bize. Sen yanlışın var. Arkadaşlar merhaba. Biz köyünüzü yağmalamaya geldik.
Selamünaleyküm. Halkı. Merhabalar.
Ne varsa verin. Sökülün.
<chuckles> At çiftliği varmış la bunların.
O beyaz atlar var lan. Çok tatlıymış be. Ya bu arada herhalde sade köylü var. Bu nasıl köy lan böyle? Nasıl oluşmuş bu köy? Gücü falan var köy.
Aha bir tane zümrüt gördüm.
Aa dur lan bir dakika, ne varmış burada?
Hocam bunları hemen çerptim.
Vallahi şey. Aa patates.
Ben de bir tane patates buldum.
Şey buldum, patlıcan patates buldum abi. Pat lan ne tövbe. İkidir patlıcan deyip duruyorum. Ne alaka oğlum? Acıktık mı ya? Patates de havuç buldum abi. Aha oradan ne buldun abi? Balta malta bir şey var mı?
Onarım ve büyük kaldırma tezgahı buldum. Ee, oha burada obsidyen var üç tane. Zırh var.
Uy, elmas var, kazma var, zırh var.
Ee,
Güzelmiş güzel.
elmas var. Bur- Sen yanımda mısın la benim?
Çöz çöz çöz. He bak. <laughs> Bakıyorum abi.
<laughs> Oğlum ben de diyorum.
Arkadan.
Nereden biliyor kanka bu benim sandığımın içerisini ya?
<laughs> Ha, ben şu şeyleri alayım abi.
Kedi de var la köyde.
Ha kedi şey köy olan yerde kedi çıkıyor abi, spawn oluyor. Köy olması lazım kedilerin çıkması için. Orada iksir tezgahı var.
Burada bir şey var mıdır bu kulede?
Yok ora boş abi, oranın sağ alt katında iksir tezgahı var. Abi gece oldu, uyumayalım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Birkaç tane köylüyü hapsedip, yani aslında köylülerin hepsini hapsedebilir, hapsedelim. Onları daha sonra iş veririz. Aynen öyle yapalım. Köylülerin hepsinin evlerinin kapısına bir şey koy abi. Çıkamasınlar.
O çanı çalalım mı içeri girsinler diye.
Ve girdiler girdiler zaten, gece oldular ya, onlar yatıyor şimdi. Ben evlerinin kapısına bir şey koyuyorum şimdi, kalsınlar. Daha sonra bunlarla takas yaparız. Ne yapıyorsunuz?
Ya köylü nereye gitti lan? Salak çıkamamış ya. Oğlum çıksana. Nereye gidiyor lan o? Lan bir düştük köylü gibi. Hadi lan gitsen oğlum, ne bekliyorsun bak dışarıda gece. Tehlike tehlike, go go. Orayı kapatma abi, orayı kapatma.
E, Yol yapıyorum ki şey yapsınlar, yürüsünler diye, düşmeyelim diye.
He aynen ha, doğru bak o, o, o Avel belki o yüzden gelemiyor. Hah geldi, harbiden o yüzden gelememiş adam, o kadar laf etti ki.
Nereye gideceksin? Gir gir.
Geri girecek abi. Gir gir bak bakayım ne varmış orada.
<chuckles>
Bak bakayım ben orada mıyım?
Kanka içeri girdi ya, içeri girdikten sonra ha ses yaptı bana.
Aa, yapıyor ya. Ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bize yaklaşık olaraktan üç dört tane okçu yapmamız lazım.
Ah Creeper.
Daha sonra bir tane zırh, bir tane de silahçı yapacağız abi. İhtiyacımız olan bunlar şu anlık. Öncelikli olaraktan tabii neye ihtiyacımız var dersen abi, bol bol ağaca ihtiyacımız var. Onları çubuk yapacağız. O yüzden bol bol ağaç kasmamız lazım. Onun için istersen Ladin Ormanı'na gidebiliriz ya. Ladin Ormanı'ndan kasabiliriz.
Bak zaten şu solumuzda hemen orman kanka, fark ettim mi bilmiyorum ama hemen direkt gidip şu soldaki ormandan da kasabiliriz.
Abi bu ağaçlar çok dandik ya. Çok nefret ediyorum bu ağaçlardan. Şurayı diyorsun değil mi sen?
Öyle mi? Ha önümüz işte hemen.
Tamam gidebiliriz aslında, tamam okey. Bekle ben bir sandık yapayım şuradan. Yaklaşık kaçar stack toplayalım biliyor musun abi?
Ee, bende var gel. Crafting var burada.
Bende de var ya, ben şey sadece sandık yapacağım. Malzemelerimi buraya koyacağım. Bana üç tane demir atsana abi, balta yapayım ya. Bir tane daha yapalım. Bayağı balta kıracağız. Tamam okey reis. Şimdi istatistikleri de açacağım. Bakacağız kaç tane ağaç kırmışız. Yaklaşık arkadaşlar toplam bir on, on beş, on beş yirmi hatta ya. on beş yirmi stack bir demir toplayalım. Demir diyorum. Allah söyledi herhalde. Kütük toplayalım. Bayağı bir. Ondan sonra gelelim. Bu arada şuranın da ilk haline bakın. Ha, yiyeceğim burayı. Hadi bakalım.
Harun.
Nasıl abi, nerede?
Burada hem de daha güzel bir köy var bu arada.
Daha güzel bir köy daha var. Nerede abi? Tam lokasyon söyle.
Evet.
Aa seni gördüm.
Ha gelse yanımda, ha burada. Böyle daha farklı evlere sahipler kanka bak.
Aynı köyde. Ha aynen bak, burası Tayga köyü.
Burası ne?
Burada köy.
Oğlum lan dibimizde bir sürü şey varmış lan resmen.
Harbi ha, bir sürü köy varmış lan.
Hocam bu arada köyü sana saldım ve tek yarışında şu anda.
Harbi aa. <laughs> Öne geçtin galiba abi.
<chuckles>
Dolandırıldık.
Oo burası daha büyük biliyor musun? Gerçekten alt tarafa doğru da bayağı gidiyor. Hatta karşı şeye, adaya bile ne gitmiş biliyor musun?
Oha lan, baya baya bir sürü ama baya böyle karşılıklı köyler. Şu an durduğum yerde bir tarafında o köy görünüyor, diğer tarafından bu köy görünüyor. Vay be.
Bunlar kardeş köyler.
Evet.
Ama bu alt köy üst köyü birazcık böyle geride bırakmış gibi sanki. Bunların ticareti daha iyi sanki ha.
Minecraft köyleri biyomlara göre köylülerin tipleri falan değişiklik gösteriyor abi, kıyafetleri. Bunlar mesela tayga...
Ha biliyorum biliyorum kanka, işte trollüyorum ben ya <chuckles> şu anda.
Ha.
Hani alt köy üst köyü işte götürmüş yani.
Ha. Bu arada bir şey söyleyeyim abi sana. İşte bir söyleyeyim sana.
<chuckles>
Buradaki bu köy, bu tayga köyü bence en kötü köy ya. Hiçbir şey yok abi bu köyde. Bir şey çıkmıyor. Bunlar böyle çorak arazide yaşıyorlar ya.
Allah Allah.
He. Yani
İşte o zaman o yüzden daha iyi gelişmiş evleri vesaire falan işte ticareti çok yapmıyorlar. Kendi işlerini yapıyorlar her şeyi.
olabilir. Olabilir abi.
Bu da değişik bir bakış açısı. Evet arkadaşlar, bayağı bir odun kırdık. Görüyorsunuz buradaki ağaçların hepsi paket oldu. Şu ortada bir tane kalmış bu arada. Bakalım kaç stek toplamda odun kırmış olacağız Erkan abiyle birlikte, onu sayacağız. Tahminin kaçtır abi? Sen ka- ben kaç kırmışımdır?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir totem yaptım ki inan çantayı açıp oraya bile bakmadım. Ee, ama altı yedi stack'ten fazlası var.
Vay. Bakalım kaç stekmiş?
Açıp bakmadım yani bilerek. Evet hocam say.
yedi stek artı otuz yedi abi.
yedi stack artı otuz yedi.
Evet.
Bekle hocam, sayıyorum hemen.
Evet. Dinliyoruz abi. Ya yedidir ya sekizdir yani. on beş yirmi değildir herhalde.
Dur bekle, dur dur. Envanter çok karışık.
İlginç yani, çok enteresan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz stack artı otuz.
Oha.
Vallahi billahi.
Bir stek benden, bir stek ben, yo inanıyorum abi, bir stek benden fazlam var abi.
İstiyorsan atabilirim üzerine. Evet. O da seni köy, köy gördüm diyerek kandırmamdan geldi bu arada.
Vay be. Yemişsin beni. Aa şey de var abi, sen direkt hepsinin altını kıra kıra koşmuşsun ya.
<chuckles>
Ben mesela bir ağacı tüm kırıyordum.
Abi,
Oradan da bir şey var.
a- aynen. Evet evet. Evet evet evet. Doğru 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 doğru.
Tamam, şimdi bu bızdıklar eve de girsin hepsi.
<chuckles>
Zaten köylü çok.
Diğer köye bakmaya gidelim mi kanka?
Buradaki diğer köye bakacak bir şey yok abi ya. Yani şey yapabiliriz. Burada köylülerin hepsini şeye çevirip, okçuya çevirip abi full bunlarla takas beş altı stek zümrüt yapıp öyle yeni şey açmaya çalışabiliriz yani aslında.
Diğer köyün böyle sandıklarında falan bir şey yok mudur?
Yok yok, ondan sanda hiçbir şey yok abi. Onu, onu sanda bulabileceğim maksimum ne biliyor musun abi?
Belki vardır.
Boş kova o köyde.
Allah Allah, öyle kötü köy mü lan orası?
Gerçekten kötü, vallahi kötü köy abi. Şaka yapmıyorum yani. Okçu tezgahı yapıyorum ben beş altı tane. Onlarla birlikte artık ufaktan malzemelerimizi zümrüte çevirme zamanı.
Ee,
Su yok mu ya yakınlarda? Ha, varmış.
hemen altımızda var kanka direkt.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum burada köy var. Bir tane daha.
Ne diyorsun ya?
Bak Kur'an çarpsın burada da köy var.
Oğlum nasıl bir yer lan burası böyle?
Vallahi burada da köy var. Oha lan, hem de ortasında duruyorum abi, tamam mı? Bak orada köy var, burada köy var, karşıda köy var. Arkadaşlar inanılmaz, üç tane köy yan yana. Ha, tam denk gelebilir ama büyük şans yani bu.
Biz de videodan önce şeyin, e, konuşmasını yapıyorduk. İnşallah böyle çok uzun sürmez, kısa sürede bulabiliriz.
Ha.
Kestirmeden buluruz inşallah diye böyle dua ediyorduk yani.
Vallahi ya, çünkü
Yola çıkmadan önce de. Lan üç tane var daha, daha nasıl?
bu kadar kolay olmasını harbiden beklemiyordum. Bu seed çok iyiymiş ya. Seed de ileride paylaşırız arkadaşlar, şimdi değil de. Ben şu suyun oraya gideyim o zaman, oradan bir çakıl taşı bağlayayım geleyim. Şimdi köylülere bu işi verme de işi arkadaşlar. Oğlum git git. Beş. Tamam, yer dar, anlıyorum. Haklısın.
Yapacak da bir şey.
Şey atayım mı okçu masasını?
Neredesin abi, versene.
Ee, buradayım, yanındayım.
At abi.
<laughs> Ne yapıyorsun lan orada öyle?
<laughs> Giriş çıkış yapıyorum abi içeriye.
Nasıl çıktın öyle?
<laughs>
<laughs> Oğlum bu ne?
Abi bunu böyle kapatıyorsun. Şimdi bu, bu salaklar buradan çıkamaz. Böyle basıyorsun, aşağı giriyorsun. Tamam mı? Kapı mapı olursa çalar kaçar maçar bunlar. Böyle girip çıkıyorsun buraya. <laughs>
Allah Allah. Bak kanka bir bu var.
Tamam. Tamam, o terakota bir şey der.
Bir de şu var neyse.
Abi bu hangi renkmiş? Turuncu. Turuncu terakotayı ısıtıyorsun abi. Mesa biyomundaki. Bu çıkıyor. Bunu pişirince çıkıyor yani. Ha, sadece görüntü bu arada o.
Çöp o zaman.
Yani çöp mü? Çöp evet. Hoca sen yani arkadaşlar niye böyle okçusunuz siz ya? Hocam okçu dediğin çubuk alır, çubuk yapar. Hah, bu kardeşim yani çubuk alacaksınız, çubuk satacaksınız. Bu.
He. Üç tane mi köylü var kanka burada?
Yok, burada üç tane var. Bura bizim için yoldu abi. Şimdi ben bunun içini kilitleyeyim. Bura üç abi. Diğer yerlerde de var. Hepsi şey, mesela yan taraflara da şey koydum. Bunlarda yok daha iş. E, tezgah koydum abi. Tabi onlara şeye dikkat etmek lazım. Onlara da iş vereceğiz.
Ha, bu şey veriyor kanka.
Heh, onu onu değiştir. Kır, kırıp kırıp koyacağız abi. Öyle değişecek o inşallah.
Tamam. Dur ben yapıyorum hocam. Bundan ne yakalamaya çalışayım ben?
Birinci de çubuk abi. Sadece yakalayacağımız bu. Birinci de çubuk. Çubuk alıp zümrüt verecek. Aradığımız kriter bu abi. Köylüde tek aradığımız kriter bu.
<laughs>
Kardeşim oradan çıkar mısın ya? Haydi sen, sen de gel. Heh. Heh. Tamam.
Tamam bu oldu.
Neredesin sen? Senden alışveriş yapmışız. Sen yapmamışız. Demir okçu gel buraya. Bu üç ok abi, üç tane.
Ben bundan zümrüt alıyorum kanka.
Tamam, bu üç tane okçu tamam aynen. Burada tamam. Şuraları da kapatalım. Çok güzel. üç tanemiz var hem de buradan. on numara beş yıldız. Bu üç taneden alacağız. Abi bir tane daha yapabiliyorum bu arada. Nerede bunlar? Şu var. Bir de
Aa durdu bu. on altı tane aldım ben bu zıbırdan.
e, abi zaten günde iki defa takas yapabiliyorsun onlarla.
Başka köylü var mı kanka? Nereye koydun başka?
üç tane orada var. Bir tane burada var. Bir tane de şimdi şurada yapıyorum abi.
Lan ses geliyor, kendisi yok piyasada ya.
Kimin, köylünün mü?
He. Burada mısın lan sen?
Kardeşim bu.
Ha buradasın. Yo burada da değilsin birader. Oğlum bu lavuğun sesi nereden geliyor?
Nasıl abi? Abi orada üç tane köylü var. Nasıl?
Ha burada açıkta kanka bu.
Olabilir abi, boşver ya şey. Kapalı bir sürü var zaten. üç tane köylüden yaklaşık olaraktan on altı, otuz iki, kırk sekiz tane zümrüt çıkaracağız şu an. Gerçi birer tane aldığımıza göre kaç olduk? dört.
İşine gelince kanka şey yapıyor. Ha ha yapıyor. Yanlış bir şey yapınca böyle aa, sesler böyle değişmeye başlıyor.
Aynen. Tamam okey, ben buradan elli dört tane zümrüt kastım şu an abi. Güzel bir sayı. Tabi daha da ihtiyacımız var bu arada buna.
Ne yapıyorsun lan orada köylülerle?
Ha, şöyle bir şey yapma.
Pencereden çok tuhaf gözüküyorsun kanka bu arada.
Buna giriş çıkış. Abicim giriş çıkış ayarlıyoruz. Anlatsana durumu ya. Şuradan kahveye rezil olduk senin yüzüne. Hadi görüşürüz. Ben yarın yine gelirim.
Bak <laughs> seni şuradan izledim kanka, çok tuhaf gözüküyordun bu arada.
<laughs> Hepsinin evine girecek yer yapıyorum abi.
<laughs> Sadece kafanız gözüküyordu bir de.
Toplamda altı tane şu an çubuk satabileceğimiz köylü var. altı tane çubuk satacağımız köylü gayet iyi bir sayı. Aslında bizim var ya, gerçi demir ne kadar var bilmiyorum da bizim böyle bir stek falan demire ihtiyacımız var. Hızlı bir şekilde zırh verenin de kilidini açmak için.
Aa indirimli satıyor la bu.
Ha, indiriyor abi ama çok fazla alınca işte bir yerden sonra da indirimli satıyor.
<laughs> Vay. Güzel taktikmiş.
İşte alıyorsun alıyorsun abi, çok aldın ya, altmış dörde falan satıyor.
Ha bitti.
Biz altmış dörde bir zümrüt veriyor bu sefer.
altı tane zümrüt verdi. Sonra bitti kanka. Trade kapattı bu.
O, demek ki dünden kalmış onun trade'i biraz. Günlük abi sabahları bu arada hani dün, dün trade'i bittiyse sabah yapmıyor. Öğlen falan galiba. Tık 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 diye çalışma sesi geliyor abi. O zaman açıyor trade'i. Kardeşim görüşürüz. Senden bugünlük ticaretiniz bu kadardı. Gerçi bir, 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 bir tur daha gelirim ben.
Aa bu da bitmiş lan.
Bakayım yenilendi. Yenilenmiş aynen takaslar. Hücum! Allah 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 Allah. Aga be. Yo gene ucuz satıyorlar lan. Allah Allah. Benim bu arada malzeme bitti abi. Toplamda altmış dört artı elli dokuz tane zümrüt çıkardım abi. yedi stack artı otuz beş taneden bu kadar zümrüt çıkarmış oldum. Tabi araya çalışma masalarını yapmaya falan da harcadım. Şu an için yaklaşık iki stack civarında zümrütüm oldu arkadaşlar. Bunlarla da şimdi ne yapacağız? Bir tane zırhçı, bir tane de alet edevatçı yapacağız. Köyde var mı bilmiyorum başka. Varsa onlardan birinden yaparız. Aa, şurada bir tane varmış gerçi. Ha, bunu yaparız. İlk olarak alet edevat mı yapalım?
Zırhtansa şey böyle kazmadır, kürektir bence daha şey etkili olacak ya.
Değil mi? Değil mi? Yani kürek, kazma ve balta çıkar abi şu an yapacağımızdan. Aynen, bir tane alet masası. Demirci masası pardon. Demirci masasıyla şimdi bir tane köylüye de arkadaşlar sizlerin huzurunda iş veriyorum. Kardeşim selamünaleyküm. Ha, ondan işte ver bakalım bize neyin varsa. Neyin varmış? Dandikmiş. Ben başlıyorum abi bunun takasını açmaya.
Lan buradaki demir blok mu?
Ben kır bak abi.
İlk olarak arkadaşlar ufak ufak takasları.
Düzgün taş.
İkinci seviyede. Hmm. Şimdi abi birazcık demir lazım. Demirle de bir sonraki seviye atlatacağız. Bir sonraki seviye atlattığımız zaman tahminimce gayet rahatlayacağız. Bu arada bu demirci masasında çalışan köylüyü de zırh köylüsünü de arkadaşlar demirle çok hızlı bir şekilde seviye atlatırsınız. O mesela şimdi alıyoruz ya en başta takasını yaptık ya. Onun yerine demir vererekten şimdi daha hızlı yapabiliriz. İkinci seviyeye geçtiğinizde demirle yapmaya özen gösterin.
Bende iki stack olmadı kanka bu arada. Bir stack artı elli sekiz oldu.
Nasıl oldu ya o?
Dolandırıldım hocam büyük bir ihtimal. Bilmiyorum ki.
İlginç. Aa, bunun bir seviyesini daha açtım ben. Haydi bakalım oğlum, son iki seviye. Elmas eşyalar için. Aha, elmas çapa.
Neredesin sen ve nereye açıyorsun kanka?
Aga be dur. Elmas çapa alacağım bir sürü ve son seviyesini de açacağım bu arada. Aha açtırmadı. Hain, üç tane elmas çapa aldım abi. Bu arada ilk elmas eşyam elmas çapa. Nasıl?
Hocam çiftçiliğe başlarız.
Abi bir elmasa bir şey bir zümrüt aldım bu arada. Al sana atayım, fazla var bende. Al senin de ilk elmas eşyan. <laughs> Lan yanlışlıkla ilk elmas eşyam.
<laughs>
Bu arada bunların hepsini trade'e veriyorum ben abi ha. Bununla takasa veriyorum şeyleri, demirleri ona göre.
Bir saniye beklesene kanka. Benim üzerimde bir stack daha şey varmış ya. Onu da bir e, alayım ne?
Abi burada bir sürü zümrüt var senin. Bunları ne yapacaksın? Mezara mı götüreceksin? Kefenin cebi yok ha.
Ha alacağım işte kanka. Sen bana yol göstereceksin.
Ha tamam abi <laughs> hallederiz. on dört
<laughs> Kötü bir hallederiz geldi ama hayırlısı olsun be.
on beş on altı. Şşş, karışma bende.
Nerede o kanka? Ben onu göremedim hala ya.
Oranın hemen yanında abi.
Ha, şu diğer evde mi?
Aynen. Evet, bir seviyeyi daha açtık ve son seviyesi açılıyor. Lan dur ver. Yes, uzman ol. Yok lan, bir seviyesi daha var bunun. Tamam. Servet bir ve kırılmazlık üç veriyor arkadaşlar şu an. E, kürek alabiliyoruz. Bir tane kürek alıyorum ve ikinci elmas eşyamı da almış oluyorum. Şimdi buradan bir tane daha bundan alsak.
Lan sen buradan nasıl girdin içeriye ya? Ben giremiyorum buradan.
Abi bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Önünde duracaksın. Kapalı bir şekilde tutacaksın. Kapat kapat onu şimdi. Kapat. Ha, önde dur. Bas. Eğilmene gerek yok. Eğilmene gerek yok. Hah. Şimdi gel.
Vay sisteme bak.
Yeah. Üstünde demir var mı abi?
Yok. Hiç yok hocam.
Ha, tamam. O zaman dur. Bana salsan abi. Birkaç tane şuradan elmas çapa alalım o zaman yine. En ucuzu bu çünkü. Birader sen bu elmas çapayı böyle... Sen de el, elmas kürek al.
Üzerimde zümrüt yok ki. Getireyim mi?
Dur. Bekle o zaman.
<laughs>
üç tane alırsam arkadaşlar şu an takası açılıyor. Bundan dört tane almam lazım. Neyse artık al...
Dur ben zümrütlerimi getiriyorum hocam. Üzerime alacağım.
Ya şimdi şöyle. Demir bir işimize yaramaz. Bu da bir işimize yaramaz. Servet bir kırılmazlık güç. Çok bu arada iyiymiş ya bu, mantıklı. Yani bize aslında şey lazım. Demir lazım arkadaşlar daha hızlı açmak için. Ama şu an biz e, zamandan feragat etmek adına ben şuradan şunu alacağım. Kırılır mırılır. Alamıyorum bir tane daha. Neyse Erkan abi satarım on dokuz. Bir tane tam açtım.
Kazı...
Son seviyesini açtım.
Hiçbir şey yapmadan kazıklanmışım gibi hissediyorum şu anda.
Hiçbir şey abi abi on dokuza satıyor adam, ben sana on dokuza veriyorum.
Doğru mu?
Nasıl kazıklanmış olacaksın? Ve satmıyor şu an.
Ama ikinci el.
İkinci el mi? Tamam ben bunu takası.
<laughs>
Aa verimli iki ipeksi dokunuş lan, kazmayı kes.
Kanka lavuğu yere yatırmışsın. Oğlum bu ne ya?
<laughs>
Hep yanlış görsellerle ben seni yakalıyorum.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu arada e, şunları at ya.
<laughs> Ya oğlum çok kötü görselle geri seni yakaladım, inanılmaz.
Şu dursun. Şunu at. Şunu at. Verimli iki ipeksi dokunuş kazmam olmuş oldu. Güzel bu da. Elmas çapalar var. Bir sürü de bu dursun bunlar ya. Hadi e, köyde belki lazım olur, kullanırız. Bir sürü ve elmas küreğim oldu arkadaşlar. Bir, bir tane ipeksi şey var. Abi kürek vereyim sana. Kürek almadın değil mi oradan?
Yok almadım.
Ha dur atayım sana ya, bende fazla.
Bedava mı?
Al hadi bedava.
<laughs> Bakalım neymiş lan bu?
Hey ya, e, verimliliği yüksek değil. Verimlilik yok da en azından elmas. Aa, bunu yirmi üç elmasa, yirmi üç zümrüt aldım abi.
Kaç elmas aldın bunu?
E, on dokuz zümrüte de elmas kürek aldım. Yalnız bir şey söyleyeyim, bundan balta çıkmadı, ben mi yanlış gördüm? Aa bundan balta çıkmamış ya. Püh. Bize balta lazım ama köylü.
Uyumayalım mı?
Vallahi balta çıkmadı ya. Ben balta çok istemiştim ama balta çıkmadı.
Sen neredesin kanka? Ben seni göremedim gene.
Köylünün yanındayım abi.
Az önceki trade yapan köylünün yanında mısın?
Ha, çıktım oradan ya, bir şey kalmadı. Sen oradan ondan bir tek balta al, şey, kazma al abi.
Al, al kanka bunu.
Ver abi. Helal be sana. Helal.
Alacağım yirmi üç tane.
yirmi dört tane verme aman ha. Balta çıkmadı ya. O zaman bir tane de silahçı yapacağız mecburen. Onun için de ne yapmamız lazım? Onun için yine birazcık daha zümrüt lazım bana.
Şimdi bunu kırıp kırıp tekrardan mı yapmak lazım kanka? Yeniden işi alsın da böyle güzel bir şey versin diye.
Yok yok. Yok o bitti abi artık. Bir kere takas yaptıktan sonra onun bitiyor işi. Başka bir iş almaz. Bir kere takas yaparsan gitti. Takas yapmazsan istediğin kadar değiştirebilirsin. Şimdi o zaman bir tane silahçı yapalım abi. O silahçıdan o zaman alalım onu. Galiba silahçı yaparsak.
Tamam.
Orası açık kalmasın ama abi, abi. Küçük zombi var ya. O, o girebiliyor bir, bir bloktan. Sonra bizim köylü zortlatmasın. Ne yapıyorsun lan sen, boş boş geziyorsun burada. Çalış lan. Silah ustası. Üf, satıyorsun. Demir balta.
Oo, alış. Hayırlı alışverişler. Neler aldın kanka bakayım bir.
Dur hemen atacağım abi sana. Ne oldu? Bir sürü...
Demir kılıç, keskinlik iki, savurma bir, kırılmazlık iki.
Bir dakika abi, bana bir salsana. Şeye bakacağım.
Al.
Bak gene bu da demir istiyor ya. Abi demirimiz olsa bunu da direkt son seviyesini açtık biliyor musun ya? Demir lazım bize. Demiri nasıl bulabiliriz? Madene girerekten.
Tekrardan kıra, şey köye bir kule yaparız.
Bir sürü demir baltam oldu bu arada abi. Erkan abi.
He? He. <laughs> Bunlar ne lan?
Abi köylüden aldım.
<laughs> Seviye atlattırmak için mi yapıyorsun?
Yok ha aynen mecbur aynen onun için alıyorum. Dursun ama abi bu demir baltalar lazım olur, ağaç maç kıracağız şimdi. Arkadaşlar şimdi ne yaptık? Bir tane elmas kazmamız, bir tane elmas küreğimiz ve elmas çapamız olmuş oldu. Elmas kazma ve elmas kürek büyülü. Onun dışında tabii ki buradaki almış olduklarımız da var. Fazladan elmas küreğimiz artı elmas çapamız var. Yani alet edevat olaraktan şu an rahat durumdayız. Çok iyi durumdayız.
E, bayağı da bir şey köylüsü yaptık. Okçu köylüsü yaptık. Bunlardan zümrüt alabiliyoruz. Fakat bizim şu an için ihtiyacımız olan şey baltamızı ve kılıcımızı elmas veren bir köylü. Ayrıyeten zırhlarımızı elmas veren köylü. Bunun için de bize yine bayağı bir odun ve demir lazım. Ekstradan demir de lazım bu arada. Alet edevat ve üstümüzdeki zırhları almamız için. O yüzden bunu da bir sonraki bölümde yapalım. Hem bu bölümde alet edevat tamamlamış olduk. Diğer bölümde de silah artı zırhlarımızı tamamlayaraktan tamamen makine gibi oluruz. Bakın hatta oyun gemisi diğer bölüm çalışmalarına başlamış bulunmakta.
Hocam bunları ekmeğe ba- ekmiştim video başlangıcında.
<laughs> Bravo reisim. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Video like atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca abone olmadan izliyorsanız da abone olmanızı sizlerden rica ediyoruz. ZaMazinGo kanalına da benim kanalıma da abone olabilirsiniz değil mi abi?
Aynen öyle. Bir al, al- alırız bir abonelik ya basitinden.
Abi bu arada aa bu arada bir şey fark ettim. Senin kostümde abi dişleri altın görünüyor, sarı.
Allah Allah.
Oha be.
Hocam ya.
Çok enteresan detay. İlginç arkadaşlar. Zengin gemisi. Haydi o zaman. Kaçtık biz. Bye. <laughs>
<laughs> Ş- Şamarı da yedim.